Erkeklerin ve kadınların şık ve zarif bir görünüm elde etmek için tercih ettiği kravatlar, zamanla kirlenebilir ve taze bir görünümünü kaybedebilir. Ancak doğru bir şekilde yıkama, kurutma ve ütüleme teknikleriyle kravatlarınızın uzun ömürlü ve temiz kalmasını sağlayabilirsiniz. Öncelikle, kravatlarınızı makine yerine elde yıkamanız daha uygun olacaktır. Kravatlar genellikle hassas ve kolay deformasyona uğrayabilen malzemelerden yapıldığı için makinede yıkama işlemi kravatınızın ömrünü kısaltabilir. Elde yıkama yaparken, ılık su kullanarak deterjansız veya hafif deterjanlarla nazikçe temizleyin. Yıkama işleminden sonra, kravatınızı sıkarak fazla suyu çıkartmayın. Havlu yardımıyla nazikçe kurulayın. Kravatı asla sıkarak veya kurutma makinesinde kurutarak kurutmaya çalışmayın. Çünkü bu kravatın şeklini bozabilir veya kırışıklıklara neden olabilir. Kravatınızı kuruturken, doğrudan güneş ışığı altında veya ısı kaynaklarına yakın bir yerde bırakmayın. Bunun yerine, düzgün bir şekilde katladığınız kravatı bir havlu üzerine yerleştirin ve gölgede iyice kurumasını sağlayın. Böylelikle kravatınızın rengi solmaz ve kumaşı zarar görmez. Kuruduktan sonra, kravatınızı ütülemek için düşük ısı ayarında ütüleyici kullanın. Kravatı düzgün bir şekilde açarak ütüleyin ve herhangi bir katlı veya kırışıklığı gidermek için hafifçe bastırın. Ütülerken kravatı fazla basınç uygulamaktan kaçının, aksi takdirde kumaşın zarar görmesine yol açabilirsiniz. Doğru şekilde yıkanan, kurutulan ve ütülenen kravatlarınız, zamana meydan okuyan bir görünüm sunacaktır. Bu basit adımları takip ederek kravatlarınızı temiz tutabilir ve her seferinde olduğu gibi şık görünebilirsiniz. Kravat, erkek ve kadın, evde nasıl yıkanır? Kravat, her gün kullanılan bir aksesuardır ve zamanla kirlenebilir. Evde kravat yıkamak için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Öncelikle kravatın üzerindeki lekeleri temizlemek için leke çıkarıcı bir ürün kullanabilirsiniz. Bu, lekenin kolayca çıkarılmasına yardımcı olacaktır. Sonra, kravatı suyla hafifçe nemlendirin. Sıcak su kullanmayın çünkü bu kravatın kumaşını zarar verebilir. Lastik bir fırça veya yumuşak bir bez kullanarak lekeleri ve kirleri nazikçe ovalayın. Fakat fazla bastırmamaya özen gösterin çünkü kravatın kumaşı hassas olabilir. Ardından, kravatı bir kaba ılık su doldurun ve biraz deterjan ekleyin. Deterjanın miktarı, kullanma talimatlarına göre ayarlanmalıdır. Kravatı suya batırın ve hafifçe ovalayarak temizleyin. Fakat fazla sert hareketler yapmamaya özen gösterin. Daha sonra, kravatı temiz suyla durulayın ve deterjanın tamamen çıkmasını sağlayın. Temizlenen kravatı hafifçe sıkarak fazla suyu çıkartın. Ancak, kravatı sıkmamaya özen gösterin çünkü bu kırışıklıklara yol açabilir. En son olarak, kravatı düz bir yüzeye yayarak kurumaya bırakın. Aşırı sıcaklık veya güneş ışığından uzak tutun. Yukarıdaki adımları takip ederek kravatınızı evde doğru bir şekilde yıkayabilirsiniz. Bu yöntemle, kravatınızın temiz ve taze görünümüne kavuşmasını sağlayabilirsiniz. Makineden nasıl doğru bir şekilde yıkanır? Kravatlar hassas ve özel bir şekilde yıkanmalıdır. Makinede yıkama işlemi için birkaç adımı izlemek önemlidir. Kravatın etiketini kontrol edin ve uygun yıkama talimatlarını takip edin. Eğer etiketi yoksa, ipek veya yün olduğunu varsayarak hassas bir işlem uygulayın. Kravatınızı yıkamadan önce sökün. Çıkartılabilir bir kravat astarı varsa çıkarın. Bu şekilde kravatınız daha iyi temizlenir ve şekli korunur. Kravatınızı tek başına veya benzer renklerdeki diğer hassas giysilerle birlikte yıkayın. Sıcaklık ayarını düşük tutun. İdeal olarak soğuk su kullanın ve kravatı yumuşak bir çamaşır deterjanı ile yıkayın. Aşırı sıcak su ve güçlü deterjanlar kravatın rengini solabilir ve liflerini zayıflatabilir. Kravatı makinede çevirerek yıkayın ve yıkama süresini kısa tutun. Aşırı yıkama, kravatın zarar görmesine neden olabilir. Yıkama işlemi bittiğinde, kravatı makineden çıkarın ve hemen asmak için düz bir yüzeye yayın. Kırışıklıkları düzeltmek için hafifçe ütüleyebilirsiniz. Ancak düşük ısı ve bir bez arasında yapmanız önemlidir. Kravatları makinede yıkarken dikkatli olmak ve doğru adımları takip etmek önemlidir. Bu şekilde kravatlarınızı temiz tutabilir ve uzun ömürlü olmalarını sağlayabilirsiniz. Dördüncü elle nasıl doğru bir şekilde yıkanır? Elle kravat yıkamanın en doğru ve güvenli yolu, narin kumaşa zarar vermeden temizlemektir. İşte adım adım yapmanız gerekenler. İlk olarak, elinizdeki kir ve lekeleri hafifçe fırçalayın. Fırçalamak için yumuşak bir diş fırçası veya temiz bir beze sarılı bir karton parçası kullanabilirsiniz. Soğuk su kullanarak temiz bir leke çıkarıcı veya hafif bir deterjanla bir leke önleyici karışım hazırlayın. Leke önleyici karışımı kravatın küçük bir bölümüne uygulayın ve nazikçe ovun. Bu işlemi lekenin tamamen çıkana kadar tekrarlayın. Temiz su kullanarak leke önleyiciyi iyice durulayın. Durulama işlemi sırasında kravatı düz bir şekilde tutun ve sıkıştırmamaya dikkat edin. Kravatı temiz bir havlu veya yumuşak bir bez yardımıyla nazikçe sıkın. Sıkarken fazla suyu almak için hafif bir şekilde bastırın. Ancak kravatı sıkıştırmamaya dikkat edin. Kravatı düz bir yüzeye serin ve tamamen kurumasını sağlayın. Kravatı asarak veya güneş ışığına maruz bırakarak kurutmayın. Çünkü bu kumaşın rengini solatabilir. Mümkün olduğunca az yıkamak ve kravatı sıkıştırmamaya dikkat etmek, kravatın dayanıklılığını ve ömrünü uzatmaya yardımcı olacaktır. Elle yıkama işlemi, kravatınızı temizlemek için güvenli ve etkili bir yöntem olacaktır. Nasıl kurutulur? Bir kravatı doğru bir şekilde kurutmak, kumaşın şeklini ve dokusunu korumak için önemlidir. İşte nasıl kurutulacağına dair bazı adımlar.
Kravatı makinede kurutmak yerine, havada doğal olarak kurutmayı tercih edin. Bu sayede kumaşın zarar görmesini önleyebilirsiniz. Kravatı doğrudan güneş ışığına maruz bırakmaktan kaçının, çünkü bu renk solmasına neden olabilir. Gölgeli bir alanda kurutma işlemi daha iyidir. Kravatı asmak için bir askı kullanın. Bunun için klasik bir pantolon askısı ya da özel olarak tasarlanmış bir kravat askısı tercih edebilirsiniz. Kravat askısının şeklini korumasına ve kırışıklıkları önlemesine dikkat edin. Kravatı düzgün bir şekilde asın, böylece yerine düşmesini ya da büzülmesini önleyebilirsiniz. Askıda durduğu sürece, kravatın düzgün kalmasını sağlayacaktır. Kravatı nemli bir ortamda bırakmayın. Kuru olmasını sağlamak için birkaç saat beklemek yeterlidir. Bu adımları uygulayarak kravatınızı doğru bir şekilde kurutabilir ve daha uzun süre kullanabilirsiniz. Unutmayın, bakım, bir kravatın ömrünü uzatabilir ve daima iyi görünmesini sağlayabilir. 6. Kravat nasıl ütülenir? Kravatların ütülenmesi, onları düzgün ve düzgün bir şekilde tutmak için önemlidir. İşte kravatınızı ütülemek için adımlar. Kravatınızı ütülemeye başlamadan önce etiketini kontrol edin. Bazı kravatlar ütülemeye uygun değildir veya belirli bir sıcaklıkta ütülenmelidir. Bu nedenle, kravatınızı ütülemeden önce etiket talimatlarını okumak önemlidir. Ütünüzü düşük sıcaklıkta ayarlayın. Kravatlar genellikle hassas kumaşlardan yapılmıştır. Bu yüzden yüksek sıcaklık kravatınıza zarar verebilir. Ütünüzü ısıtmak için düşük bir sıcaklık ayarlayın. Kravatınızı şişirmeden ve buruşturmadan ütülemek için düz bir yüzeye yerleştirin. İdeal olarak, kravat için özel bir kravat rafı kullanabilirsiniz. Ancak düz bir masaya veya ütü masasına da yerleştirebilirsiniz. Ütüyü hafifçe bastırarak kravatın kırışıklıklarını giderin. Ancak çok fazla baskı yapmamaya özen gösterin. Aksi takdirde kravatınızı ezebilirsiniz. Ütüyü kravatın üzerinde yavaşça hareket ettirin. Kravatın her iki tarafını da ütülemek için ütünüzü yavaşça hareket ettirin. Hızlı bir şekilde hareket etmek kırışıklıkları giderirken kravatınıza zarar verebilir. Kravatın uç kısmını ütülemeyin. Kravatın uç kısmı genellikle katlanır ve genellikle ütülenmez. Onun yerine, uç kısmını hafifçe elinizle düzeltin. Kravatı tamamen soğuması için bırakın. Ütüleme işleminden sonra, kravatı önce soğuması için bırakın. Bunu yapmak, kırışıklıkların oluşmasını önlemek için önemlidir. Kravatınızı doğru bir şekilde ütülemek, onun daha uzun süre dayanmasını sağlar ve her zaman profesyonel bir görünüm elde etmenizi sağlar. Erkek kravat nasıl ütülenir? Erkek kravatınızı doğru bir şekilde ütülemek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Adım açıklama 1. Kravatınızı mümkün olduğunca düz bir şekilde merkezleyin ve bir masanın üzerine yerleştirin. İkinci, buhar üreten bir ütü kullanın ve ısı ayarını düşük seviyeye getirin. Kravatı çok sıcak bir ütüyle ütülemek, kumaşa zarar verebilir. Üçüncü, ütüyü kenarlardan başlayarak, yavaşça ve nazikçe kravatın üzerinden geçirin. Ütüyü hiçbir zaman kravatın üzerinde çok fazla baskı uygulamayın. Dördüncü, her bölgeyi birkaç saniye ütüleyin ve kravatı kıvrımlarını düzelterek ilerleyin.
5. Kravatı ütülerken dikkatli olun ve kumaşı çekmeyin. Bu, kravatın şeklini bozabilir. 6. Ütüleme işlemi bittikten sonra kravatı serin bir yerde asarak bekletin. Bu, kravatın şeklinin korunmasına yardımcı olacaktır. Erkek kravatınızı bu adımları takip ederek doğru bir şekilde ütüleyebilir ve daha şık görünmesini sağlayabilirsiniz. Kadın kravat nasıl ütülenir? Kadın kravatlarda kullanılan kumaşlar genellikle daha ince ve hassas olduğu için ütüleme işlemi dikkat gerektirir. İşte kadın kravatını doğru bir şekilde ütülemek için adımlar. Kadın kravatını dümdüz bir zemin üzerine serin. Ütünüzü uygun sıcaklığa ayarlayın ve buharlı özelliğini kullanın. Buharlı ütüyü kravatın üstünden yaklaşık 15 cm uzaklıkta tutarak hafifçe buhar verin. Bunu yaparken, ütüyü kravatın yüzeyine dokundurmamaya dikkat edin ve sık sık ütü bezi kullanarak aralara yerleştirin. Kravatı yavaşça ütülemek için hafif baskı uygulayın. Ancak fazla güç kullanmaktan kaçının. Ütüyü kravatın geniş noktasından başlayarak iç kısma doğru ilerletin. Ütüleme işlemi tamamlandıktan sonra kravatı düz bir zeminde asarak soğumasını bekleyin. Bu adımları takip ederek kadın kravatınızı kusursuz bir şekilde ütüleyebilir ve her zaman şık görünebilirsiniz. Kravatları evde yıkayabilir miyim? Evet, kravatları evde yıkayabilirsiniz. Ancak dikkatli olmanız gerekmektedir. Yıkama talimatlarını takip ederek, doğru yöntemleri kullanarak kravatlarınızı temizleyebilirsiniz. Kravatları makinede yıkayabilir miyim? Hayır, kravatları makinede yıkamamanız tavsiye edilir. Makine, kravatın dokusunu ve şeklini bozabilir. Kravatları elde yıkamak daha güvenlidir. Kravatları nasıl doğru bir şekilde elde yıkayabilirim? Kravatları elde yıkamak için öncelikle bir lavabo veya temizleme kabı hazırlayın. Ilık su ve hafif deterjanı karıştırın. Kravatı bu karışıma daldırın ve nazikçe ovun. Ardından temiz suyla durulayın ve fazla suyu sıkın. Doğal olarak kurumaya bırakın. Kravatları nasıl kurutabilirim? Kravatları doğal olarak kurutmanız tavsiye edilir. Kuruması için düz bir yüzeye serin veya askıya asın, böylece şekli bozulmaz. Güneşe maruz bırakmaktan kaçının, çünkü renk solması olabilir. Kravatları nasıl ütüleyebilirim? Kravatları ütülemek için düşük ısıda çalışan bir ütü kullanmalısınız. Buharlı ütüler daha iyidir. Ancak ütüyü doğrudan kravatın üzerinde gezdirmemeye dikkat edin. Ütüyü kravat üzerine bastırıp hafifçe kaydırarak düzleştirin. Sıcaklığın kravatı yakmasını engellemek için ütü ile kravat arasında bir bez kullanmanız da önerilir. Erkekler nasıl kravatlarını evde yıkayabilirler? Erkekler kravatlarını evde yıkamamalıdır çünkü kravatlar genellikle deliklere, deformasyona ve solmaya eğilimlidir. Bunun yerine profesyonel bir temizlemeciye götürmek daha güvenlidir.